Dostlarım Shiba Coin'in fiyat tahmini için buradayım. Bu haberi görmüşsünüzdür. Bu haber sayesinde balinalar fazla bir alım yapıyor. yirmi dokuz Aralık'ı dostlarım sürekli sürekli bekliyorduk. Bakın bunun aynısını dostlarım bu haberden birazdan bahsedeceğim ama şundan bahsetmek istiyorum. Aynı olayı mesela dostlarım iki Ekim'de yaşamıştık. Tekrar dostlarım yirmi dokuz Aralık'ta bir söylenti var. Bunları söyleyelim dostlarım. Gerçekten de bakın çok ciddi bunları yorumlayın. Videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın dostlarım. Şimdi iki Ekim'de dostlarım böyle bir söylenti vardı. Şimdi aynı söylenti yirmi dokuz Aralık'ta. Yani bu söylenti dostlarım yani N F T haberinin gelmesi ve direktmen Shibarium'un test aşaması olduğunu söylemişti. Yani şunları söylemek istiyorum aslında. yirmi dokuz Aralık'ta dostlarım tekrardan yeni bir güncelleme gelecek. Mesela Shiba token'in arkadaşlar e, orada bir köpek resmi vardı ve köpek resmi yanında üç tane nokta vardı. Ya bunun N F T olması gerekiyor ya da Robinhood olması gerekiyor, yeni bir güncelleme gerekiyor. Aslında şöyle söylemek istiyorum bakın. Dün arkadaşlar bahsettiğimiz gibi dün aslında söylediğimiz her şeyin bugün olması bizim için mükemmel bir şey ama asıl olay arkadaşlar şöyle bir şey. Bakın iki bin yirmi ikide dostlarım şöyle mesela ilk çeyrekte abi bir rally söz konusu ve ikinci çeyrekte şöyle bir şey. Shibarium geliyor ve üçüncü çeyrekte dostlarım bizim oyun sistemimiz geliyor. Aslında iki bin yirmi iki gerçekten aslında tam Shiba Coin'in bir yılı olacak. iki bin yirmi birde zaten güzel bir şekilde yılımızı kapattık diyerekten düşünüyorum. Çünkü yüzde yetmiş bir milyonluk bir artış ve Kasım ayında dostlarım iki milyarlık Shiba Coin'in sadece müzik çalarla bir yakımı. Şimdi şöyle bir şey aslında Twitter'da T T'dik abi. Tabii ki de bizim zaten ilgi alaka gerekiyor abi bize. Bir coin'in yükselmesi adına dostlarım ilginin talebin gelmesi gerekiyor. Bunu zaten hemfikiriz abi. Ama asıl mesele de şu arkadaşlar. T T olmamız adına bize ne gerekiyor diye soracak olursanız şu anda C M C arkadaşlar bakın beş yüzleri gösteriyor şu anda ve üç yüz altmışları gösterdiği için Twitter'da T T olduk. Birinci sırada ve ikinci sırada T T olduk. Yani şu anda bizim için dostlarım bize şu anda gereken şeyler bizim için önümüzde dostlarım bu şeylerin olması gerekiyor. Ve yirmi dokuz Aralık'ta dostlarım bunun olacak ve olmaya da devam edecek. Çünkü şöyle bir şey, yılbaşına girdiğimiz zaman çok fazla coin'in dostlarım yani birkaç coin'in şöyle popülerlik adına böyle bir yükselmesi gerekiyor. Bizim de dostlarım yirmi dokuz Aralık'ta böyle bir konuşma olacak. Bu yirmi dokuz Aralık'ta konuştuğu zaman dostlarım insanlar içeri daha fazla girecek. Ve bu insanları daha fazla böyle içeri girmesinin adına çok fazla bir politikalar, çok fazla bir senaryolar olacak. Yani bunların dostlarım olmasına böyle izin verelim mi, vermeyelim mi diyerekten bunları söylemek istiyorum. Çünkü önümüzde daha çok fazla fırsat var. Bakın ben de elimde mesela çok fazla bir adette bekliyorum. Ben de dostlarım bu haber başlıkları sizlere bir anlatıyorum anlatıyorum sürekli ama birazdan grafiği tam bununla alakalı sizlere bahsedeceğim. İnanın dostlarım önümüzde şu anda çok fazla bir güncelleme, çok fazla bir N F T'nin haberi var. Bakın bizim Shiba N F T'miz var en azından. Ve Dogecoin'in hiçbir şey yok. Sınırsız bir dolaşımdaki arzı var ve şahıs tarafından ilerletiyor. Bizim şahıslara da ihtiyacımız yok. Bizim dostlarım bu önümüzdeki projelerin olması adına dostlarım bunlar olması gerekiyor. Bu fiyatına dostlarım bakmayın. Dolaşımdaki arzda neler oluyor diyerekten bunlara bakalım. Çünkü Twitter'da T T olmamıza bile dostlarım bu dolaşımdaki arz resmen karşılanmıştı. Yani buranın dostlarım üç yüz altmış hatta daha düşük olduğunu söylüyorum. Burası kesin anlamda şu anda dört yüz on dostlarım. Bunun hesabını kitabını yaptığım zaman burası direktmen altmış beş yetmiş seviyelerine geliyor. Yani bu bariz bir şekilde belli. Bakın piyasa değerimize dostlarım Direktmen yani yükselmemize sebep oluyor. Buranın piyasa değeri gerçekten de aşırı derecede yükselişi bariz belli yani. Yani dolaşımdaki arzı da zaten onunla bir teknik bir arıza olduğunu defalarca söylendi ve söylenmeye devam ediyor. Yani bu piyasa değerimizin dostlarım fazla bir şekilde yükselip direktmen artık fiyatına oynayacağını burada bariz bir şekilde söyleyebilirim. Bakın dostlarım tekrardan bir rally gelecek mi? Gerçekten de bu artık yılbaşı bizim için güzel mi olacak? Bir fırsat mı diyerekten dostlarım bakın trendi hiç bozmayan bir Bitcoin var. Asıl mesele ne biliyor musunuz dostlarım? Bakın. Her zaman olduğu gibi bakın bir kendini belli eden burada aslında oluşturmuş ve oluşturmaya devam ediyor. Aslında burada da gördüğümüz gibi her zaman aynı senaryo ama burada da aynı senaryo var aslında. Asıl mesele burada bakın. Tekrar ikinci oluşturmuş ve üçüncü dostlarım aynı şekilde kendini devamlı şekilde ilerleten aslında bir Bitcoin var bakıldığı zaman. Yani aynı ki dostlarım şurada da oluşturmuş. Bakın her zaman olduğu gibi bakın aynısı mesela şurada da oluşmuş ve burada da oluşturmuş. Şimdi her zaman dostlarım bir manipülasyon, bir senaryo zaten olması gerekiyor. Çünkü çok fazla long, çok fazla short açılıyor. Yani buradan dostlarım tekrardan e, şu bandı kırması gerekiyor. Bakın elli bir bin beş yüz bantlarını kırması gerekiyor. Ve buraya direktmen uzandığı zaman artık bir sıkıntı, panik yok. Çünkü burada çok fazla sıkışmıştı. Yani bariz bir şekilde dün konuşmuştuk zaten bunları. Dün konuşmuştuk ki bariz bir şekilde zaten kendini bir şekilde atacak diyerekten söylemiştim. Zaten burada da kendini atmıştı. Yani sağlıklı bir şekilde hacmini güzel bir şekilde toplaması adına dostlarım bunların olması gerekiyor. Baktığımız zaman hafta sonları zaten her zaman bu senaryoyu yaşıyoruz. Yani her zaman dostlarım insanların bir acil fonu oluyor. Her zaman bir e, paniğe, strese giriyor yeni yatırımcı da. Böyle olduğu zaman dostlarım piyasa daha fazla düşecek diyerekten herkese bir manipülasyon, spekülasyon, bir volatil bir piyasa olduğu için dostlarım herkesin kafası karışıyor. Ama baktığımız zaman hodl'ın ne kadar önemli olduğundan defalar söylüyoruz, defalar söylemeye devam ediyoruz. Baktığımız zaman arkadaşlar her zaman olduğu gibi bir trendi gerçekten de düzgün bir şekilde ilerletiyor. Yani bizim şu anda önümüzde dostlarım bir otuz sekiz bandı var ve kırmaya çalışıyor, kıramıyor. Gerçekten de kıramıyor. Bakıldığı zaman dostlarım burada dört saat kaldı. Hacim geri sekti. Hem Bitcoin açısından hem de e, dolaşımdaki arz açısından. Dolaşımdaki arz dostlarım burada ilgi alaka çok fazlaydı. Twitter'da T T'dik mesela. Burada ilgi alaka mükemmel bir şekilde ilerlemişti. Burada zaten e, direktmen dolaşımdaki arzı C M C dostlarım bir hata yaptı. Hata yaptığı için direktmen tekrardan aşağı yönlü burada ilerlememiz oldu. Asıl mesele ne biliyor musunuz dostlarım? Dolaşımdaki arz bizim için çok önemli. Çünkü önümüzde yakımlara dair, yakım mekanizmalarına dair çok fazla oyun platformu, yani bir blockchain, veri depolama şöyle bakıldığı zaman bunlarla ilgili iki bin yirmi ikide olup yirmi dörde kadar basılan bir yakım mekanizması var. Bunlar zaten önümüzde bariz bir şekilde belli ama şu anda önümüzde neler olacak diye soracak olursanız abi tarihlerini de veriyoruz. Ve Türkiye saatiyle sabah saat beşte dostlarım mesela bu, e, konuşmalar yapılacak. Bu konuşmalar yapıldığı zaman aslında gemimizle alakalı neler oluyor, neler olmuyor. En azından şunlar konuşulacak. Mesela oyun platformu ile alakalı güzel bir konuşmalar olacak. Bunlar bizim için çok önemli ve yeni güncellemelerle alakalı dostlarım güvenlik güncellemeleriyle alakalı güncellemeler gelecek mesela. Bunlar zaten defalarca konuşulmuş şeyler. Güvenlikle alakalı geldiği zaman dostlarım Robinhood aslında bizi kapıda beklediği bariz bir şekilde belli ve diğer borsalar da aslında bir nevi referansına yol açıyor. Yani şunları söylemek lazım aslında. Yakımlara dair ve dolaşımdaki arzla alakalı çok fazla şeyler konuşacak mesela yirmi dokuzunda. Yani bu bile aslında bir ilgi. Yani Twitter'da T T olmamız mesela an meselesi. Yani olduğumuz zaman bile zaten dostlarım burada zaten bir yükselmemiz e, konuşulmuştu zaten. Ama hacim geri sekti adına dostlarım. Ne olmuştu? Direktmen e, korku, panik, stresi yol açıyor. İndekse baktığımız zaman indeks şu anda otuz yediyi gösteriyor. Dün mesela otuz dokuzdu. Yani her zaman bu senaryoyla karşılaşıyoruz. Yani yılı mesela kapatıyoruz ama iki bin yirmi ikide dostlarım iki bin yirmi birde mesela güzel geçti. Tamam ama abi bizi neler bekliyor daha? Tamam, önümüzde mesela bir Fed'in kararı var. Fed'in kararı nasıl bir şekilde sonuçlanacağı bile belli. Yani bu bile bir manipülasyon aslında bakıldığı zaman. Çünkü e, geçmiş döneme baktığımız zaman dostlarım nasıl bir manipülasyonlar döndüğünü ve e, altmış dokuz seviyelerine kadar B T C'nin geldiğini gördük. Yani bizim burada ne yapmamız gerekiyor diye soracak olursanız abi ne olursa olsun, hangi senaryolar dönerse dönsün ama yakıma dair neler oluyor, hani neler yakılıyor, bunları bilmek bizim için çok önemli. Çünkü dolaşımdaki arz ne kadar düşerse bizim için o kadar iyi. Bakın gelin birlikte hesabını kitabını yapalım, ortada neler dönüyor. Şimdi dolaşımdaki arzımız dostlarım şöyle bir hesabını yaptığımız zaman dolaşımdaki arzımız da kırk trilyon kaldığı zaman direktmen arkadaşlar fiyatımızın sıfır nokta sıfır sıfır on sekiz olmasına yarıyor. Yani bir iki üç sıfır elemimize neden oluyor. Şöyle bakıldığı zaman da direktmen piyasa değerimizin yetmiş beş milyar dolar olmasına neden oluyor. Ve şu anda dostlarım en fazla bizim kırk ile kırk beş milyar dolarlık arasında bir piyasa değerimiz vardı. Abi neden olmasın? Çünkü bakıldığı zaman Doge'nin mesela seksen milyarlık bir piyasa değerine ulaştığı zaman direktmen yirmi milyar dolarlara kadar düşüyor. Ve o sadece şahıs ilerlemesi olduğu için bu denli baskılar, bu denli dostlarım bir oynaklık olması çok normal. Çünkü öyle bir şeye dayandığı zaman dostlarım zaten nasıl bir şekilde yol aldığı bariz bir şekilde belli. Tam Doge'nin bir shitcoin olduğunu düşünüyorum. Bizim dostlarım meme kripto parasından, bir shitcoin'den ayrılmamız adına çok fazla işlemler oluyor. Ve bu işlemler dostlarım tarihini de veriyoruz ve söylemleri de söylüyoruz. Bariz bir şekilde belli her şey ve yakımlara dair inanın çok fazla şeyler oluyor. Geçenki dönemlere baktığım zaman dostlarım zaten bir iki aylık süreçte mesela bu yakımlar olduğu sürecin en başından beridir. Ne oluyordu mesela? bir milyonluk yakım bile zorla oluyordu. Ama şimdi bakıldığı zaman Kasım ayına baktığımız zaman dostlarım sadece müzik çalarla birlikte iki milyarlık yakım olmuş. N F T'lerle birlikte her isim başına konulduğu zaman direktmen yüz dolarlık yanıyor. Yani dolarlık yanması dostlarım inanılmaz bir şey, kaçınılmaz bir şey. Hani şöyle baktığımız zaman zaten e, içeride yakım mekanizmalarına dair çok fazla işlemler oluyor. Bakın iki bin yirmi birde böyle oldu. Artık otomatik yakımlara geçiyoruz. Tamam, bunlar otomatik yakımlar ama Shibarium'la birlikte böyle direktmen otomatiğe geçecek bir yakımlar var. Yani e, beş yüz beş hatta beş yüz ondan fazla dostlarım hem uçaktan hem otomobilden hem de e, böyle gıdadan, sinemadan vesaire her şeyden bir ödeme yöntemimiz var. Bizim için çok güzel bir şey. E, bu bile ilgi alaka aslında. E M C var önümüzde, çok fazla bir borsalara gireceğiz. Dediğim gibi ilk çeyrekte arkadaşlar bir rally söz konusu. İkinci çeyrekte e, Shibarium mesela. Shibarium zaten bir ağı oluşturuyor. Kendi bir veri depolama, bir blockchain sunuluyor çünkü. Bakıldığı zaman bir tokenden çıkıyor ve coin'e girişimiz oluyor. Bu inanılmaz bir şey çünkü şunları söylüyorum. Şunlar bizim için çok önemli. Buradaki, buradaki gaz ücretleri düşecek. Çünkü neden? Ortada bir S H I var. Yani S H I ile birlikte arkadaşlar yüksek gaz ücretleri düşecek. Düştüğü zaman da ne olacaklar? E, Shibanet'e veya Shiba Swap iki nokta sıfıra çok fazla arkadaşlar ne olacak artık?
Bu kadar kitle, yani bir milyondan fazla holders'ımız var. bir milyondan fazla holders aslında direktmen bu ticaretlere girecek artık ve şunlar dönecek ortada. Shiba Coin ne kadar yükselirse yükselsin her zaman dostlarım bir rakip eliyor. Mesela yüz binlik bir holders elediği zaman dokuz yüz, dokuz yüz bandını alan ne yapacak mesela, yeni yeni adamlar gelecek mesela ortaya. Bunlar ne yapacaklar dostlarım? Mesela beş bin bandından on bin bandına da geldiği zaman fazla bir holders'ı zaten eliyor. Elimeye de devam ediyor. Ve bu piyasada dostlarım dolaşımdaki arzımızı düşürmek adına bu şekilde de olabiliyor. Çünkü kendimiz de zaten yakımları bu şekilde yapabiliyoruz. Ama otomatik yakımları dostlarım bariz bir şekilde belli. Onu da dostlarım yani kendimiz yapıyoruz aslında. Shiba Swap'ta mesela ödeme yöntemi olaraktan. Hani bunu da kendimiz yapıyoruz ama yani D I F'leri mesela her bir yüz bin artışı dostlarım şu anda bir milyon elli binlik dostlarım bir holders'ımız var. Bu yüz bin olduğu zaman tekrardan bir artık manuel yakımlar oluyor. Bu yakımları dostlarım bizim bilmemiz adına bunları söylüyorum ki bizim için çok önemli. Dediğim gibi akşam bir canlı yayın açalım dostlarım. Bu canlı yayında yani N F T'ler hakkında Shiba yarın neler olacak diyerekten dominansa bakalım, indekse bakalım dostlarım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Shiba.